Hadi bakalım şimdi kanomuzla gezme zamanı. Oğlum benim senin değil, ikimiz de aynı kanodayız. <laughs> Çek hadi çek. Ocağımızı da kapı. Ulan buz tutmuş baksana.
Hadi be.
Ana.
Lan kopmuyor. Tekme at git.
Dur lan. Heh. Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Yine yepyeni, taptaze, heyecanlı mı heyecanlı bir videoyla karşınızdayım. Bu seferki videomuzun konusu güzel bir manzara eşliğinde kanoyla güzel bir görsellikle gezeceğiz. Ve kanoyu biraz olsun bir nebze olsun sizlere anlatmaya çalışacağım. Kullandığım kanoyu, işte markası Decathlon İtiwit, İtiwit değil mi? İtiwit. üç kişilik bir kano. Bu kanodan ben çok memnunum. Çok profesyonel bir kano değil ama çok da amatör bir kano değil. Orta halli bir kano. Bu arada saç sakal karıştı. Ne ayak demeyin. <laughs> Bakımsızlıktan dolayı değil. Bir önceki videoda kar küreme videosunu seyretmişsinizdir muhakkak. Arkadaşlar beş gün boyunca dört saatlik uykuyla beş gün boyunca yani her gün kar küredim. Gündüz ve gece olmak kaydıyla kar küreme ya da çakıllama, tuzlama gibi işler yaptım. Bir önceki videoda da seyretmişsinizdir. Seyretmediyseniz şuralarda bir yerde çıkar. <laughs> Oradan da bakın. Bu arada Muhammed Aydın arkadaşım
Merhabalar.
<laughs> bu videomda bana eşlik edecek. Beraberiz bu videoda. Gezeceğiz kanoyla. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Biraz turlayacağız. Bakalım. Hava da çok soğuk bu arada arkadaşlar. Şu an eksi dört derece. Bu arada kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi video zamanı. Evet arkadaşlar, şu an kanoyla gezeceğimiz, başlangıcı yapacağımız yere geldik. Hadi bakalım şimdi başlama zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi kanomuzu çıkartalım. Bu arada kanonun markası İtiwit. Ah, çok güzel bir kano arkadaşlar. Şöyle inelim. Evet arkadaşlar, kanomuzu hazırladık. Görmüş olduğunuz gibi yiyeceklerimizi aldık. Oo, kuğulara bakın. Çok güzel bir yerdeyiz. Şimdi burada kanomuzla açılacağız. Dediğim gibi bu kano göl ve nehirler için süper. Balık tutmak için süper. Deniz için gerçekten iyi. Fakat şöyle bir durum dezavantajı var. Açık denizlerde biraz tehlikeli. Çünkü şişme kanolar bildiğiniz gibi sabit plastik kanolar gibi hızlı değil. Akma gücü çok hızlı değil. Onun için açık denizlerde biraz tehlikeli diyebilirim. Biraz değil, bayağı bayağı bir tehlikeli. Onun için yüzme sahasının dışına pek çıkılmamasını tavsiye ederim. Ama göl ve nehirler için harika. Hadi bakalım şimdi kanomuzla gezme zamanı.
Evet arkadaşlar, <laughs> görüyorsunuz ayaklarımıza poşetleri koyduk. Burası çok sığ olduğu için bir de çok soğuk arkadaşlar gerçekten. <laughs> Muhammed poşetlerimizi giydik, öyle kanoya bindik ama Muhammed'in ayakları biraz ıslandı.
Yanlış. Yanlış anlamayın, suya atmıyoruz bunları.
Tabii tabii. Doğaya tabii ki hayatta zarar vermiyoruz.
Ar arkaya arkaya salla sen onu, şey görmesin kamera.
Bakın şöyle buraya asıyoruz. Takıyoruz daha doğrusu. Şimdi yolculuğumuza başlayacağız. Muhammed, ben senin olsam ayakkabılarımı çıkartırım.
Abo benim telefonum düşmüş. İyi ki de içine düşmüş.
<laughs> Telefonu düşmüş. Bakın kuğular nasıl arkadaşlar?
Çok cool'lar.
Manzara harika. Neyse şuradan çıkalım, çekime devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kano gezimize başladık. Gerçekten güzel, harika. Sazlıkların içinde hava soğuk, gerçekten çok soğuk. Valla doğayı seviyorum arkadaşlar. Harika, gerçekten manzara süper, süper, süper.
Evet, güzel.
Şimdi güzel bir yer bulacağız. Ondan sonra, ya daha doğrusu gezeceğiz önce. Gezdikten sonra güzel bir yer bulup ocağımızı yakacağız. Güzelce yemeğimizi yiyeceğiz. Karnımızı doyuracağız. Manzaranın, doğanın tadını çıkartacağız. Ne diyorsun Muhammed?
Vallahi güzel ya.
Gerçekten harika.
Burada telefon düşse kurtarırız yani öyle.
Telefonun düşmesin suya, sen de kurtarma.
Aynen öyle.
Bak sol taraf buz.
Hı.
Buzların üstüne gidelim mi? Gölün üstü buz.
Aa.
Evet arkadaşlar, şu an gölün üzeri buz tutmuş. Buzlara doğru gidiyoruz.
Sen girmeyelim.
Bakalım kırabilecek miyiz buzları?
Bırak bir bırak.
<laughs> Oğlum gitsene buzların üstüne, niye gitmiyorsun?
İçine mi girelim?
Tabii gir.
Ne girelim baba.
Buz kıran olalım.
Lan boğulacağız burada.
Alaska'da <laughs> buzları kıran gemiler var ya. Abi görüyorsunuz buz tutmuş acayip şöyle. Görüyorsunuz umarım. Vallahi <laughs> neyse çıkalım. Kanoya çok fazla zarar vermeyelim. Yolumuza devam edelim. Ha? Ya hadi yürü, dönüşte kırarsın buzunu. <laughs> Arkadaşlar gerçekten soğuk.
<laughs> Eğlenceli vallahi.
Hava gerçekten çok soğuk.
Buradan geçebiliriz. Yarı buz, arkası var.
Ya boş ver buzları, sen turumuza devam edelim.
Ya sen de adamı yiyorsun. Buz kıran olalım, hadi girelim.
Adam buz, buz kıracak mısın oğlum sen?
Yiyorsa hadi girelim. <laughs> Benim değil zaten.
Bırak, kanoya zarar vereceğiz. Ya benim oğlum, benim senin değil. İkimiz de aynı kanodayız.
<laughs> Olsun.
<laughs> Çek hadi çek. Biraz hızlan. Adam sanki buz kıracağı ya. Fantazisiz tuttu. Buz kıralım diyor. Aralarına girelim diyor.
Titanic kıramadı, biz kıracağız.
<laughs> Gerçekten güzel, keyifli bir yolculuk oluyor arkadaşlar bizim için. Umarım sizler için de iyi seyirler oluyordur. Bu kanoda normalde iki taraflı çekiyorum küreği ama yazın sıkıntı olmuyor. Çünkü şuralarda halkaları olması gerekiyor. Onlar da suyun içeri girmesini engelliyor. Ama kışın olunca tabii üstümüzü ıslatmamak gerekiyor. Ne kadar kuru kalırsak bizim için o kadar güzel, o kadar iyi. Çünkü üşümeyiz. Böyle olunca da sağlı ya da sollu. Bir kişi sağ tarafı çekiyor, bir kişi sol tarafı çekiyor. Onun için kanonun içi de ıslanmıyor arkadaşlar. Ve kuru kalıp üşümüyoruz bu vesileyle de. Ama gerçekten çok güzel bir yer keşfetmişim. Ha?
Bir de Ya ikimiz de nereye gittiğimizi bilmiyoruz bir de o da var yani.
Evet arkadaşlar, şu an nereye gittiğimizi gerçekten biz de bilmiyoruz. Allah'tan biniş yaptığımız yerin öbür tarafında akıntı başlıyor. Çok enteresan. Hatta orayı çekemedik. Kanoya bindiğimizde biraz yerleşelim istedik ama yerleşemedik adam akıllı. Çünkü çok sığdı. Poşetlerle binmiştik zaten biliyorsunuz. Ama ona rağmen kano oturdu sığla. Bir türlü hareket edemedik. Hareket ettikten sonra da bir ara akıntıya kapılır gibi olduk. Muhammed sağ olsun biraz panik yaptı ama <laughs> kanoyu devirmeden bir şekilde bindik. Çok şükür. Şimdi yolculuğumuza devam.
Eski günler aklıma geldi.
Hangisi?
Kollarım ağrıdığı günler.
<laughs> Evet arkadaşlar, biraz da sizlere suyun içini göstermek istiyorum. O kadar güzel ki, o kadar berrak ki, yani berrak derken bir nehire göre o kadar temiz ki. Bakın size şöyle biraz da suyun içini göstereyim. Evet arkadaşlar, yolculuğumuza şimdilik burada mola vereceğiz. Bir şeyler yiyelim. Şöyle çok güzel bir yer bulduk. Muhammed geri geri yanaşalım. Ben çıkayım, ondan sonra tutarım şeyi. Kontrolü bana bırak. Biraz daha gelebiliyor muyuz? Gelemiyoruz. Burada takılı kaldık. Abi bu kanonun da zorluklarından bir tanesi bu işte. Muhammed ben şimdi çıkıyorum abi.
Bakalım.
Hadi be, ayağım suya girdi. Dur bir dakika. Oh, düşüyordum. Hadi be. Abi şuraya bakar mısınız? Güzel. Şimdi Muhammed'i çıkartacağız arkadaşlar. Muhammed'i de kurtardık.
Kanoyu da bağla da <laughs> kalmayalım burada.
Bağlayacağım şimdi. Abi her ne olursa olsun şöyle elli metrelik ipe sahip bir çapa muhakkak bulundurun.
Yetme.
Denizde olun, nehirde olun, gölde olun fark etmiyor.
Ben bir ava çıkıyorum.
Keşfine. Sen çık avına.
Kurt murt avlarım, yeriz onu.
Çapa çok güzel arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Ondan sonra şöyle kilit noktası var. Kilitliyorsunuz. Ondan sonra bu açılmıyor. Bunu böyle bağlayalım. Fazla ipi açmaya da gerek yok. Maksat kanoyu sabitlemek. Arkadaşlar kanomuzu görüyorsunuz. Çok güzel bir yere bağladık. Ondan sonra biraz etrafı keşfedelim. Güzel bir yemek yapacağım şimdi burada. Yemeksiz olmaz değil mi? Harika bir yerdeyiz. Gerçekten çok güzel. Hadi bakalım biraz etrafı keşfettikten sonra güzel bir yemek pişirelim. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam. Belki geri döneriz, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kanomuza zaten bağladık. Şimdi şurada güzel güzel bir yemek yapacağız. Şöyle bir alalım. Ah, ıslandı kardan.
Şurada bakın çok enteresan değil tabii ki de doğanın kanunu tabii ki. Kunduzlar abi burada ağaçları katletmişler. Bakar mısınız ya? Şu ağaç mesela yukarısı tutuyor bu ağacı. Şöyle göstereyim.
Dikkat kafana düşmesin. Tam kafanın üstü.
Dipten kazımış. Ondan sonra bakın arkadaşlar buradaki ağaçlara bakın. Bütün hepsini kunduzlar kemirmiş. Bakar mısınız? Abi çok enteresan. Şimdi yemek zamanı. <laughs> Evet arkadaşlar şu an ocağımıza koyalım. Yumurtayı devirmiştim ya. <laughs> Bu sefer yumurtayı devirmeyeceğim.
<laughs>
Şey yumurta diyorum. Yumurtaydı ama bu sefer yumurta yok. Hemen şöyle zeytinyağımızı açalım. Şöyle içine.
Yamuk duruyor ama bak. Yamuk duruyor. Dökül.
Biliyorum.
Ya düşmesini istiyorsun yani ha.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok.
Diyorsun ki benim usulüm bu. Dök, dökmeden olmaz.
Aynen öyle.
<laughs> Tam da yağa baksana bir ya. Ya bildiğim bir tarafta duruyor.
Abi yer yamuk olunca yapacak bir şey de yok.
Ama hava da güzel ha.
Evet ısındı şansımıza.
Doğada yemek yapmak nasılmış?
Ben severim. Ya sen?
Ben yemek yapmıyorum ki. <laughs> Ben yemesini biliyorum. Doğada yemek yemek güzel. <laughs> Onu söyleyeyim.
Evet. Muhammed bu arada yemek yemesini seviyor arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yapmasını değil.
Sen yap ben yiyeyim.
Şimdi şunu da şöyle koyalım. Bir etlerimizi atalım değil mi abi? Oh.
Etlerimizi.
Ay soğanlarımızı. Kapak almadı artık.
Bak düşecek. Harbiden düşecek bak ha.
Düşmez düşmez. Bu sefer düşmez.
Ben aç. Beni ilgilendirdiğinden, ilgilendirdiğinden değil ki. Ben açım. Yani şimdi yemek boşa gitmesin biliyor musun?
Bekle. Abi soğan kokusunu seviyorum. Güzel bir et yahni yapalım değil mi? Domatesli soğanlı bir et kavuralım. Domateslerimizi de atalım içine. Güzelce kavrulsun. Oh mis. Aman devrilme. Güzel. Tamamdır. Şimdi etlerimizi getireyim.
Bu ara mekanımızı kurduk buraya.
Vallahi billahi.
Burayı fethettik.
Şunlar zaten çöp. Sakın doğada arkadaşlar ne yapıyoruz? Doğada çöpümüzü bırakmıyoruz hiçbir şekilde. Ama çok güzel bir plat. Yani çok güzel bir yer bulduk arkadaşlar.
Aynen. Evde yemeği herkes becerir. Hadi doğada yemek yiyin.
<laughs> Değil mi? Ah vallahi. Aha.
Aha. Hayır. <laughs>
Abi her videoda bana bak. Her videoda bir sakarlık olması lazım mı? Şimdi ne yapıyoruz? Bunlar kavrulmaya başladı. Biraz da etin suyu.
Ya bak bak. Aha iki numara.
Aa!
Sen bir dahaki sefer ekstradan iki porsiyon da al. Birisi döküleceği için.
Kafayı yiyeceğim ya. At at içine at. Bir şey olmaz onlardan.
Doğru diyorsun aslında.
Ne olacak ya?
Kar bu yani.
Yani.
En fazla kunduzlar işemiştir üstüne o kadar.
<laughs> Kunduzlar işemiştir üstüne en fazla.
<laughs>
Doğru.
Evet Eser Bey, Yenmekte programındayız. Bugün ne hazırladınız bizim için?
Vallahi et, domates, soğanlı et kavuruyorum arkadaşlar. Zeytinyağlı tabii ki. Olmazsa olmazı. Ondan sonra su ısıtıp yanına soslu makarna yapacağız.
O, özel sos mu kullanıyorsunuz yoksa <laughs>
Hayır hayır o, o... <laughs> tamamen şey, hazır bir ürün bu. Tuzumuzu da açalım.
tuzlayarak yiyelim.
Tuzlayarak tabii ki. Şöyle bolca bir tuzumuzu atalım. Güzel. Birazcık daha zeytinyağını gezdirirsek. Şöyle. Güzel.
Oh, yeme de yanında yat.
Aynen öyle. Bu arada tencere bak dönüyor, görüyor musun? Abi nasıl?
Görünüş güzel. Tadını göreceğiz.
Bu arada güneş de hafiften yavaş yavaş batmaya başladı. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ağaca zarar vermiyoruz. Evet, ağaca değmiyor. Doğaya hiçbir şekilde zararımız yok arkadaşlar. Sadece amacımız burada yemek yemek.
Bizim zararımız ancak kendimize.
<laughs>
Düşenler yemek oluyor.
Ay yoruldum, belim ağrıdı. Şunun tapa, kapağını kapatalım ki daha çabuk pişsin. Ah, mis gibi oldu. Tezgahımızı da bak şöyle yaparız abi. Şunu çeviririz.
Değil mi? E, oldu sana masa.
Oldu bize masa. <laughs> Evet arkadaşlar, hava soğudu. Güneş de görüyorsunuz batmak üzere. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz güzelce. Yemek de biraz uzun sürdü çünkü etler pişmedi. Ama bakar mısınız şunun güzelliğine ya. Of of of. Yıkılıyor ya. Yıkılıyor ya. Ama arkadaşlar bu sefer yumurta gibi dökmeyeceğim. Dermişim langırt diye <laughs> dökülürmüş şimdi. Abi şuna bakar mısınız ya? Of of of. Bu arada da şöyle makarnalar var. Bunun içine su, kaynar suyu döküyorsunuz. beş dakika bekletip bu biraz çorba gibi oldu. Bulamaç gibi oldu ama Muhammed dayanamadı, yedi.
Zaten zaten yok öyle oluyor zaten o.
Görüyorsunuz. Bu da güzel. Şimdi ben bunu makarnanın yanında yiyeceğim. Muhammed zaten makarnayı önceden yedi. Abi şu güzelliğe bakın ya. Of of of. Nasıl Muhammed böyle bir ortamda?
Güzel görünüyor. Bu soğuk havada içimiz ısınır.
Şöyle. Ocağımızı da kapı. Ulan buz tutmuş baksana.
Hadi be.
Ana.
Ulan kopmuyor. Senin bu videoların ne olacak? Her videonun başına bir olay. Tekme at git.
Dur lan. Heh.
<laughs>
Tamamdır. Evet şimdi arkadaşlar görüyorsunuz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi müthiş. Manzarada şöyle arkamdan güneş batıyor görüyorsunuz. Şimdi güzelce yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekten sonra dönüş yoluna koyulacağız arkadaşlar. Yemek yerken çekmek istemiyorum açıkçası. Dönüş yolunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yedik içtik. Güzelce toparlandık. Çöpümüzü aldık görüyorsunuz. Şimdi dönüş yoluna başlıyoruz. Hazır mısın Muhammed?
Hazırız.
Muhammed'i de göstereyim size. Muhammed de hazır. <laughs> Evet şimdi dönüş yoluna geçiyoruz arkadaşlar. Muhammed sen çöpümüzü al abi. Etrafımızı pisletmeyelim, kirletmeyelim. Kanomuza doğru güzel güzel bir yol alalım şimdi. Görüyorsunuz böyle bir ortam. Arkadaşlar daha önceden kameram, yani GoPro yoktu, telefonum vardı. Gene Muhammed'le eski kanalım için bir çekime gitmiştik. Telefonla çekim yapıyordum. Muhammed telefonum nerede, telefonum nerede diyorum. Ama bu arada ben çekim yapıyorum arkadaşlar. Gene bu kanoyla bir gezi şeyimiz vardı. Onda olmuştu. Çok komikti.
Kanalım kanalım diyorsun da Acun'dan fazla kanalım var artık senin. <laughs>
Neyse arkadaşlar, şimdi kanomuza yerleşme zamanı. Evet arkadaşlar, yolculuk başlıyor.
Hadi siz burada kalın.
<laughs> <laughs> Oturdum valla. Bu sefer güzel oldu. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna başlıyoruz. Başlayamıyoruz. Takıldık. Dur, dur bir dakika dur. Bırak bana.
Tamam geliyoruz bekle.
Tamam. Güneşi de arkama alacağım şimdi arkadaşlar. Oh, değme keyfime. Ulan dur yavaş, kafama indiriyordun. Evet. Dönüş yolumuza başladık arkadaşlar. Valla ben çok keyif aldım. Muhammed sen keyif aldın mı abi?
Her zaman eserle olacağında keyif mi almayacak?
<laughs> Sağ olasın. Benim dünyam bu arkadaşlar.
Bir şey değil.
Benimle takılan mutlu kalır, pişman kalmaz. Akıntı arkamızdan ittiriyor. Daha rahat gidiyoruz değil mi Muhammed?
Aynen.
Bir de yemeğimizi yedik, enerjimizi aldık. Red Bull'larımızı içtik canavar gibi.
Bir dakika.
Oo, şimdi bomba gibi bir dönüş yolculuğu başladı arkadaşlar. Vallahi çok keyifli ya. Abi doğayla iç içe olmak çok güzel. En azından bir şeyler yapmaya çalışabiliyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. Bunları da sizlerle paylaşıyorum. Ben keyif alıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de izledikçe böyle keyif alıyorsunuzdur. Bir nebze olsun sizlere işte böyle kendi videolarımda hem gezerek hem de sizlere görüntüleri aktararaktan bir nebze de olsun nefsinizi körlüyorum diyelim. <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, asıl konuya gelecek olursak İtiwit Kano, Decathlon'dan almıştım ben bu kanoyu üç sene önce. iki bin on yedide almıştım. üç sene oluyor. Yo dört sene, üç buçuk sene falan oluyor arkadaşlar. Ben bu kanoyu Türkiye'de kullandım. Adriyatik'te kullandım. Denizde kullandım. Türkiye'de denizde kullandım. Ege'de kullandım. Adriyatik denizinde kullandım. Çok derin sularda kullandım. Maalesef o görüntülerim gitti. Gerçekten hepsi kayıtlıydı. Bilgisayarıma aktarayım istedim. Aktardığımı düşündüm. Meğersem aktarmamışım. Aktarmadan bütün şeyleri ben sildim kameradan. Silince de tabii bütün görüntülerim gitti. Neyse, denizde kullandım. Nehirlerde, göllerde videonun başında da söylemiş olduğum gibi kullandım. Çok amatör bir kano değil, çok profesyonel de bir kano değil ama özellikle böyle durgun sularda, gezilerde, kamplı gezilerde çok ideal bir kano. Bir de her zaman şunu söyleyeyim. Çadırda mesela iki kişilik bir seyahat yapacaksanız çadırınız muhakkak üç kişilik olmalı. Kanoda tek kişilik dahi yolculuk yapacaksanız kanonuz iki kişilik olmalı ki rahat rahat hareket edebilirsiniz. Çünkü öbür türlü tek kişiye göre oluyor. E tek kişiye göre olunca da eşyanızı koyamıyorsunuz. Şey, mesela benim bu kanoyu bilen biliyor zaten. üç kişilik bir kano. Biz bu kanoyla çok güzel seyahatler yaptık. Değil mi Muhammed? Çok güzel geziler yaptık.
Aynen öyle.
En azından stabil bir kano. Biraz da büyük olunca kullanım alanı daha büyük oluyor ve daha konforlu oluyor. Her zaman söylediğim gibi eğer bu tarz kanoyu alacaksanız ya da bu tarz kanolar kullanıyorsanız muhakkak çapanız olsun. En azından elli metrelik bir ipe sahip olan ufak bir çapanız olsun arkadaşlar ki ekstrem bir durum söz konusu olduğunda çapanızı atıp en azından kendinizi sabitleyebilirsiniz. Kış kullanımı için dediğim gibi bu kano harika. Yaz için zaten süper. Eğer bir de buna bir tente gibi ya da branda gibi bir şey yaparsanız yağmurlu havalarda da gezme çok keyifli oluyor. <laughs> Bizim <laughs> Muhammed güldü. Daha önceki videomuzda, yani daha önceki kanal için çektiğimiz videoda bayağı bir ıslanmıştık. Ki Ama çok keyifliydi arkadaşlar.
Hayatımda o kadar keyif almamıştım.
Yani dediğim gibi kanoyu seviyorum. Bu kanoyu seviyorum arkadaşlar. Ha, beni idare ediyor mu? Ediyor. Ama niyetim daha profesyonel bir kano almak ve uzak yollar yapmak. Nehirlerde, Almanya içerisinde ya da ne bileyim böyle Avusturya'ya uzanan bu Tuna Nehri'ni mesela gezmek istiyorum. Kanoyla kamplı bir gezi yapmak istiyorum. İşte bir haftalık bir tur olabilir bu. Dediğim gibi o açıdan belki kanomu ama idare ediyor mu? Ediyor. Memnun muyum? Memnunum. Önerir miyim? Arkadaşlar dediğim gibi profesyonel anlamda yapmıyorsanız, spor olarak bu işi yapmıyorsanız kesinlikle size bu kanoyu önerebilirim. Fiyatı da uygun, makul, kurulumu çok kolay, katlanım, toplanımı çok kolay. Yer kaplama kabiliyeti minimum derecede böyle bir kanoya göre.
Bir alana ikincisi bedava.
<laughs> Bir alana ikincisi bedava. Dediğim gibi bu kanoyu şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bence alın. Çok güzel, keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Çocuğunuzla, ne bileyim eşinizle, sevgilinizle derken telefonun çalıyor Muhammed. Kapat o telefonu, çekimdeyim. <laughs> Balık tutmak için harika bir kano. Gerekli donanımı, tertibatı yaptığınız zaman güzel balıkçılık da yapabilirsiniz bu kanoyla. Arkasına elektrikli motor da takabilirsiniz. Ben bunu daha önceden YouTube'da görmüştüm.
Takılıyor mu?
Tabii tabii elektrikli motor takabiliyorsun buna.
Biz neye uğraşıyoruz burada ya?
<laughs> Aparatları var arkadaşlar.
Kollarımız koptu.
Elektrikli motor takabiliyorsunuz ama çok fazla randımanı, yani denizde en azından ne kadar randıman gösterir onu bilmem. Ama nehir ve göller için harika oluyor elektrikli motorlar. Kamp yapabilirsiniz kano içerisinde. Ben bunu yapmak zaten istiyorum. Kano ile bir gece, kano ile kamp adı altında bir video yapmak istiyorum ki yaza doğru belki bunu yapabilirim. Havanın durumuna bağlı. Çünkü kar küreme işleri de yaptığım için soğuktan korkmam, yıldırmaz beni. Ama bakalım. Bilmiyorum artık. Bu arada arkadaşlar can yeleğinizi muhakkak giyin. Tamam, ben şu an giymiyorum. Muhammed'de de can yeleği yok. Bizim <laughs> gittiğimiz su fazla bir derinliği yok. Gerçi suyun hiçbir zaman için şakası olmaz. Ama muhakkak can yeleklerinizi kullanın. Özellikle soğuk havalarda kanoyla seyahat etmek istiyorsanız muhakkak yüzücü elbiseleri giyin ki içinize kano devrildiği zaman en azından üşümeme gibi bir durumunuz olur. Oo, bakın arkadaşlar ne göstereceğim size şu arada. Bakar mısınız şuna? Bakar mısınız şu güzelliğe? Ne kadar güzel değil mi? Gulu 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 gulu. <laughs> İşte böyle kuğuların arasında gezinti yapabiliyorsunuz burada. Buranın da bu güzelliği var. Türkiye'de olsaydı bu kuğuların hiçbiri kalmazdı. Hepsi çevriliyordu şu an <laughs> ızgara. Bu arada arkadaşlar burada balık tutmak yasak. Ehliyetinizin olması gerekiyor. Belirli büyüklükte balık yakalayabiliyorsunuz. Belirli büyüklüğün altında balık yakaladığınızda mecburen serbest bırakmanız gerekiyor. Ehliyetiniz yokken yakalarken yakalanırsanız işte o zaman yirmi yirmi beş bin euro kadar bir cezası var. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Dikkat etmek derken yani her şeyi resmi olarak yapmak gerekiyor. Balık tutmak istiyorsan ehliyetini yapacaksın.
Bu tek balık değil ha. Belirli arılar var. Arıları öldürünce de on on beş bin euro ceza
Evet, bazı arılar, arı cinsleri de var arkadaşlar. O arıları da öldürdüğünüz zaman Muhammed'in dediği gibi cezaları var. Doğayı koruyorlar arkadaşlar. Sistem çok güzel işliyor burada. Evet arkadaşlar, bu kadarlık yeter diyorum. Çünkü biraz hızlanalım. Karanlığa kalmak istemiyoruz. Videomuzu burada sonlandıralım. Biz çok keyifli bir gezi yaptık. Muhammed, sence?
Her zaman gibi.
<laughs> Sağ ol. Havada kararmadan hızlanıp arabamıza geçip yavaş yavaş evimize dönmek istiyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın. Mua!